2014 model Renault Clio 4 İcon aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Video aktivasyonumuzu yaptık orijinal cihazda. Faz 1 cihaz bu. Şu an multimedyadan video seyredebiliyoruz orijinal şekilde, gayet güzel bir şekilde. Şöyle. Ayrıca cihazın güncellemesini yaptık. Harita navigasyon güncellemesini yaptık arkadaşlar. Ve aracın tüm gizli özelliklerini açtık. Gösterge saat derece ekledik. Viraj aydınlatması, sinyal kombinasyonu vesaire hepsini yaptık. Ayrıca cihazımıza yeni görünüm yaptık arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim size. Ondan sonra ani fren dörtlü, kaza an dörtlü hepsini yaptık. Sürüş stresi desteklemedi burada. Şeyi göstereyim size. Yeni görünümü gösterelim şöyle size. Yeni görünüm bu şekilde arkadaşlar. Cihazımızı son sürüme de güncelledik. Müşterimize hayırlı olsun. Diğer açan özellikleri ve yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Sola çevir. Sağa çevir. Topla. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapat. Geriye tak. Çıkar. Viraj aydınlatma, sinyal sis kombinasyonu ve geri vitesde çevre aydınlatması müşterimize hayırlı olsun. Aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. 2014 İcon aracımız Renault Clio 4. Kumandanın bağış tuşunu aktif ettik. Testini yapacağız. Normalde anahtardaki bağış tuşu var ama herhangi bir işlevselliği yok, çalışmıyor. Testini yapacağız. Evet, bağcımız açıldı şu an duyduğunuz üzere. Normalde açmıyordu. Yay sistemi de takılsa otomatik bir şekilde açılır. Müşterimize hayırlı olsun.